Arkadaşlar merhaba. Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güncel bir video hazırlamak istedim güncel modellerle ilgili. Bugünkü videomuzun konusu bu güncel modellerde özellikle lüks segmentteki araçların arkasındaki yapıyı sizlere anlatmak istiyorum. Yani biz bir aracı örneğin bir Mercedes olarak biliyoruz ama Mercedes şu anda gerçekte şirket olarak kimin elinde, hangi ülkelere bağımlı olarak çalışıyor veya işte başka markalarla ilgili safkan diyebildiğimiz markalar gerçekten hala safkan mı? Bunu sizlere bu videoda anlatmak istiyorum. Tabii ki başlangıç noktamız Mercedes olacak ama bu uzun bir konu olduğu için size birkaç markayı tanıtacağım. Eğer sizlerden bu konuda beğeni gelirse, yani videolarıma talep gelirse izlenme açısından bu videoların da devamını diğer markalarla ilgili de çekeceğim. Şimdi global pazara baktığımız zaman dünyada 14 tane otomobil firmasının 62 tane ayrı markayı hükmettiğini görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam 2006 yıllarında falan Mercedes'te çalıştığım dönemlerde Fiat'ın bir CEO'sunun şöyle bir açıklaması vardı. Böyle bir zaman gelecek ki dünya üzerinde 5-6 tane otomobil firması kalacak demişti. Aradan yaklaşık 15 sene gibi bir süre geçti. O günden bugüne. Gördüğünüz gibi şu anda 14 tane otomobil firmasının 62 ayrı markaya kendi bünyesinde barındırdığını görüyoruz. İnsanlar tabii bu global pazarda çok üretimin zor olduğu, satışının zor olduğu bu dönemlerde bu tarz şeylere gitmesi normal arkadaşlar. Mercedes-Benz'in 1926'dan bu yana olan hikayesine baktığınızda şu andaki mevcut bir şirket yapısına baktığımda %52'sinin halka açık kurumsal hisselerden oluştuğunu görüyoruz. %22.8'inin özel hisselerden oluştuğunu görüyoruz. %9.7'sinin Çinli Geely firmasının ait. %6.8'i Kuveyt Yatırım Otoritesi'ne, %5'inin yine Çinli BAIC firmasına ait ki bu firmayla yaptığı ortaklıktan Çin pazarında 2016'da duyurdu Mercedes. Denza markası adı altında bir elektrikli araç üreteceğini onlarla ortak olarak duyurmuştu. Ve %3'ünün de Renault, Nissan, Mitsubishi ortaklığından oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Yani Mercedes'in bu global pazarda ayakta durması için çok büyük bir yapıya şeyi var. 32 ülkede üretim yapıyor. Yani bu dile kolay bir şey. Yani çok böyle uzaktan göründüğü gibi bir şey değil. Yani 32 ülkede üretim yapacaksınız ve dünyanın her tarafına o malı satacaksınız ve biliyorsunuz Mercedes sadece otomobil değil, dünyanın en büyük kamyon üreticilerinden ve en büyüklerinden birisi kamyon üretiminde, ticari araçlarda. Yani bu ortaklıklarıyla bu ticari pazarı ve Asya pazarını elinde tutmaya çalışıyor Mercedes. Ve dünyadaki biliyorsunuz en büyük söz sahibi alıcı olarak da artık Amerikan'ı geçti Mercedes, Çinliler. O yüzden Çin'den uzak kalarak bir yere gidilmeyeceğini bildiği için bu tarz yapılanmalara yer veriyor. Bunun dışında Mercedes-Benz'in bünyesinde bulundurduğu kendi markası olarak sadece Smart markası var arkadaşlar. Smart'ın dışında şu anda başka herhangi bir markası yok. Yani ortaklık veya lisansla ürettiği şeyleri saymıyorum. Çünkü lisans adı altında bazen örneğin Sprinter minibüsleri biz Amerika'da başka bir markanın altında mesela Chrysler ile ortaklığı zamanda Chrysler adı altında üretiyordu. Yani bunlara girmiyorum çok fazla. Onlar ayrıntı. Ama genel olarak baktığımızda Mercedes safkan mıdır? Evet, şu anda hala %75'i Mercedes'in kendi bünyesinde olan, %25'i ise ulusal şirketlere ait bir şirkettir. Yani safkan olup olmamasının yorumunu sizlere bırakıyorum. Lütfen yorumlar kısmından da fikirlerinizi paylaşın. BMW firmasına geldiğimiz zaman 1916 yılında kurulan BMW günümüze kadar gelen benim araştırmalarımda en safkan kendi markasını koruyan şirketlerden birisi ve dünyanın hemen hemen en karlı şirketlerinden birisidir arkadaşlar BMW. Şu anda %50'si halka açık hisselerden oluşmakta şirketin. Geri kalan bölümü ise yine Mercedes-Benz'in o şeylerinden olan, hissedarlarından olan bir aileye ait. %29'u, %50'nin haricindeki %29'u Stefan Quandt diye bir şahsa ait ki bu adam 55 yaşında birisi.
Ve bunun kız kardeşi Suzanne Klatten diye bir bayan var. %21 hissesi de ona ait. Bu Stefan Quandt'in babası Herbert Quandt 1959 yılında arkadaşlar BMW'yi iflastan kurtaran kişi. Yani çok büyük bir mali krize giriyor BMW firması ve kendi öz sermayesini katarak BMW'den hisse satın alıyor ve BMW'yi şeyden kurtarıyor. İflas etmekten kurtarıyor. O yüzden bu iki kardeş şu anda BMW'nin %50'sine sahipler. Ablası da 59 yaşında, çok da yaşlı değiller. Ve Almanya'nın en zenginlerinden bu aile. Dünyanın da sayılı zenginlerinden. BMW şu anda dünya üzerinde Almanya'nın haricinde Brezilya'da, Çin'de, Hindistan'da, Meksika'da, Hollanda'da, Güney Afrika'da, İngiltere'de ve Amerika'da üretim tesisleri var. Ve Ar-Ge'ye çok önem veriyor. Kendi bünyesindeki markalara baktığımızda da şu anda sadece Mini Cooper'la Rolls Royce modeli var arkadaşlar. Bunların dışında herhangi bir şeyleri yok. Markası yok. Daha önce bazı ortaklıkları vardı. Örneğin Land Rover'a vesaireye ortaklıkları vardı. Ama bu ortaklıkları daha sonra sonlandırdılar. Şu anda Mini markasını sahiplenmiş durumda tamamen BMW. Mini Cooper'lar, Mini modelleri daha doğrusu Mini Cooper demeyeyim de tamamen BMW'nin kendi fabrikalarında üretiliyor. Hatta ben de bir Mini Cooper kullanıcısıyım. Bizim de bir Mini Cooper aracımız var, dizel. Ve Mini Cooper hakkında biraz konuşmak gerekirse Mini firması artık o sorunlu diyebildiğimiz motorlardan tamamen arınmış vaziyette. Niye? Çünkü artık BMW kendi motorunu takıyor üzerine. Benim kullandığım arabada 1.16 dizelin 3 silindirli twin turbo motoru var ki müthiş bir torka sahip. 270 küsür torklara çeviren bir motor. 116 beygir bir araç için 270 Nm tork çok tatminkar bir şey. Özellikle almayı düşünenlere de tavsiye ederim.
İngiliz markası diye bildiğimiz Mini'nin tabii artık İngiltere'yle, İngilizlerle bir şey kalmadı. Ama o İngiliz imajını Mini, BMW daha doğrusu çok iyi muhafaza ediyor. Ve kesinlikle şeyinden, o klasik BMW çizgisinden ayrılmadan teknolojiyi aktarıyor araçlara. Bence bunu da güzel başarıyor ve gençlerin de çok severek kullandığı bir araç haline geldi. Türkiye'de de sevilen bir otomobil. Ama üretim adetlerine baktığınız zaman tabii aman aman yani pazar payı olarak baktığınızda maalesef çok fazla satan bir otomobil değil arkadaşlar Mini Cooper veya işte Mini modelleri. Yine bütün dünyadaki pazar payındaki diğer modellerde olduğu gibi, diğer bütün markalarda olduğu gibi yine elektriğe dönüyor iş. Artık yani bunun için de ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Yani dünyadaki otomobil geleceği herhalde çok önümüzdeki 10 sene içinde tamamen elektriğe dönecek gibi gözüküyor. Çünkü çoğu firma ya 2025'te ya da 2030'da tamamen elektrikli araç üreteceğini açıklamış durumdalar. Rolls Royce markası da yine BMW'nin bünyesindeki bir İngiliz markası. Özellikle ultra lüks segmentindeki bu pazarı bırakmıyor arkadaşlar BMW. Bu konuda bence pazardaki yani 7 serisi gibi bir diyeceksiniz 7 segmentine rakip mi bu? Hayır, bu 7 serisinin de bir üst sınıfına hitap ettiği için o ayrı bir pazar. Çok büyük bir şey. Yani adetsel anlamda baktığınız zaman Rolls Royce'un üretim adetleri çok büyük olmasa da prestij açısından belli ki belli pazarları korumak zorundasınız. Rolls Royce'un safkanlığı kaldı mı? Artık yani Mini Cooper ne kadar mini ise Rolls Royce da o kadar İngiliz artık. Yani tamamen BMW teknolojisi. Tabii ki Rolls Royce isminin getirmiş olduğu ağırlık ayrı bir şey. Yani dünyada eskiden lüks araba dendiği zaman akla gelen tek marka vardı. O da Rolls Royce markasıydı. Yani lüksün simgesi haline gelmiş bir şeydi bu. Bence BMW de bunu göz ardı etmiyor ve doğru da yapıyor benim kanaatimce. Çünkü o pazar farklı bir pazar arkadaşlar. Yani nasıl Mercedes o segmentte Maybach gibi bir ürün çıkarıyorsa BMW'nin de o konuda elini güçlü tutmak zorunda olduğu için Rolls Royce'a o konuda önem veriyor arkadaşlar.
Rolls Royce'la ilgili çok fazla bundan sonra belirteceğim, hani aman aman bir şey yok. Dediğim gibi İngiliz şeyi altında, markası altında ama temelinde Alman. Yani İngilizlerin kendisine de baksanız zaten İngilizlerin de zaten kökeninde hep Almanlar vardır. Land Rover'a geldiğimiz zaman Land Rover firması biraz daha şey bir firma. Yine İngiliz markası. Biliyorsunuz Land Rover'da şey vardı. Yani 1948 yılında kurulan bu firma şu anda Türkiye'deki lüks segmentinde, özellikle SUV segmentindeki otomobillerde en önde olan firma. Ama bu Land Rover'ın İngiliz'in o işte 4x4 arazinin kralı, işte konforun en önde, en yüksek seviyedeki konforu sağlayan bu araç artık maalesef günümüzde Hintlilerin eline geçmiş durumda. Bu da herhalde bir ilahi adalet olsa gerek. İngilizlerin sömürgesinden kurtulup İngilizlerin en büyük markasını bugün kendileri üretiyorlar. Land Rover'ın tarihçesine baktığımızda İngiliz Leyland zamanında geliyor 86'lara kadar falan. 86'da yine Rover Group var. 94'te işin içine BMW giriyor. 94'ten 2000'e kadar kısa bir dönem BMW satın alıyor Land Rover'ı. Daha sonra 2008 yılında Tata'nın bünyesi altına giriyor. Hindistan kökenli şirket. Ve şirketin hemen hemen tamamı şeyde. 2013 yılında da Tata ayrı bir firma kuruyor. JLR diye, yani Jaguar Land Rover diye bir şirket kuruyor. Bu şirketle devam ediyor. Şu anda bu dediğim gibi yani İngilizlerle artık BMW ile eskiden mesela Land Rover dediğimiz zaman bizim aklımıza hep BMW teknolojisi geliyordu. Ama şu anda öyle değil arkadaşlar. Tamamen Hintlilerin şeyi altında. Bütün inisiyatifi altında her şey. Üretimine baktığımız zaman İngiltere'de üretildiği gibi Range Rover'lar Brezilya'da, Hindistan'da ve Çin'de de üretimleri var bazı modellerin. Yani Hindistan'da kendi fabrikasında da üretmeye başladı. Çin'de de üretmeye başladı. Yani bu kadar milyarlar verdiğimiz Böyle çok lüks otomobillerin bu tarafa kayması gerçekten enteresan. Jaguar da tabii aynı Tata grubun ürünlerinden bir tanesi. Land Rover'la aynı şeyde. Hatta Land Rover'dan biraz daha bahsetmek istiyorum. Lisansla İspanya'da, İran'da, hatta Türkiye'de bile üretim yapıyor Land Rover. Türkiye'de şu anda Otokar'ın engerek modellerini üretiyor ki normalde Defender 110'un temeli kullanılıyor o araçlarda. Jaguar markası marka olarak baktığımız zaman 1933 yılından beri İngilizlerin bünyesindeydi. Sonra British Motor, British Leyland'dan sonra 90 yılında Ford'un eline geçti yine şey gibi, aynı Land Rover gibi arkadaşlar. 2008 yılında yine direkt Tata'nın eline, Hindistanlıların eline geçerek tamamen bir Hint markasına dönüştü. Yani burada Jaguar şunu da açıkladı. 2025 yılından itibaren bütün araçlarının elektrikli olacağını açıkladılar. Artık dünya pazarı tamamen elektriğe dönüyor. Yani ben burada kendi şahsi fikrim, artık bu kadar büyük paraların verildiği otomobillerde gerçekten bir safkanlığı kalmamış bir otomobil o haline geldi Jaguar ve Land Rover. Çünkü bir arkadaşım, yakın arkadaşlarımdan bir tanesi 3,5-4 milyon liraya sattığı çok az kilometreli bir Range Rover'ı adam daha bulunduğu şehre gitmeden yolda arıza yaptı. Eskiden de arıza yapardı ama yani bu kadar yeni araçlardan böyle arızalar beklenmezdi. Yani tabii Hintliler intikam alıyorlar ama bu konuda İngilizlerden. Fakat bence hem çizgiler olarak olsun artık hiçbir safkanlığı maalesef Land Rover'ın kalmadı. Yani ben Land Rover'ın, Range Rover'ın o eski şeylerini çok daha fazla seviyorum. İşte bu da benim şahsi fikrim. Siz de yorumlar kısmından fikirlerinizi paylaşın. Şimdi Volvo'ya geldiğimiz zaman da Volvo İsveç markası diyebildiğimiz 1927 yılında kurulan firma 99 yılına kadar İsveçlilerin elindeydi. 99'da yine diğer model birçok araç gibi Ford'un bünyesine geçiyor 2010 yılına kadar. 2010 yılında ise Çinliler satın almaya başlıyor peyderpey firmayı. Ve 2020 yılında, 2021'de yani bu senelerde artık bütün hisseleri Volvo'nun şeyin eline geçti arkadaşlar. Çinlilerin eline geçti.
Bugün Geely firması, yani Çinli Geely firmasını biraz daha üzerinde durmak istiyorum. Çünkü artık dünyada çok büyük söz sahibiler. Volvo'nun haricinde Geely'nin bünyesinde Proton markası var. Lotus diye bildiğimiz o marka var. Bir de enteresan bir marka kurdular. İsveç pazarında da hitap şey yaparak hem İsveç hem Çin pazarına hitap edecek. Lynk & Co diye bir marka kurdular. Bu markada paylaşım modelini esas alan bir üretim planlıyor Geely firması. Yani aracı alıyorsunuz abonelik şeklinde, istediğiniz aracı istediğiniz sürede kullanıp geri bırakabiliyorsunuz. Bu biliyorsunuz artık önümüzdeki hani bu küreselci dediğimiz o büyük resme hitap eden kişilerin işi götürdüğü nokta yavaş yavaş orası, yani satın alma paylaş şeklinde. Öyle de bir markası var. Volvo'ya baktığımızda İsveç'in haricinde Belçika'da, Çin'de, Malezya'da, Hindistan'da, Rusya ve Amerika'da üretim yaptığını görüyoruz. Rusya'da çok başka bir marka lisansla da üretiliyor. Yani biz hani bizim kafamızda Volvo dendiğinde bu 244 Volvo'lar vardır böyle İsveç çeliği diye bildiğimiz. Ama bana göre artık bu İsveç çeliğinin falan hiçbir ilgisi kalmadı Volvo'yla. İkinci el pazarı da bence çok kuvvetli bir otomobil değil. Yani kendi deneyimlerimden biliyorum. Ama Çinliler maalesef dünya pazarında hem Hindistan hem Çin birçok markayı eline alıyor. O yüzden bu da ayrı bir konu arkadaşlar. Diğer markaları başka videoda ele alacağım. Eğer bu konuda sizden talep gelirse bu videonun buna benzer bütün markaları tek tek bu 14 markanın 14'ünü de sizlere anlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.